Çiçek açmaz dalımda, bülbül ötmez bağımda. Söyle sensiz neyleyim, sabah olmaz kapında. Söyle sensiz neyleyim, sabah olmaz kapında. Çiçeksiz dallar gibi, bülbülsüz bağlar gibi, yuvasız kuşlar gibi kalmışım sensiz. Çiçeksiz dallar gibi, bülbülsüz bağlar gibi, yuvasız kuşlar gibi kalmışım sensiz. Çiçek açmaz dalımda, bülbül ötmez bağımda. Söyle sensiz neyleyim, sabah olmaz kapında. Söyle sensiz neyleyim, sabah olmaz kapında. Leyla'sız Mecnun gibi, Şirinsiz Ferhat gibi, dumansız ateş gibi yanmışım sensiz. Leyla'sız Mecnun gibi, Şirinsiz Ferhat gibi, dumansız ateş gibi yanmışım sensiz.